Kalem daha az kullanıyoruz artık malum. Hani teknoloji, bilgisayar çok da onu soracaktım.
Doğru değil ama. Doğru değil.
Bizim kalemle kağıda yazmış, herhangi bir kalemle kağıda yazmamız ve bilgisayarda bir şey yazmamız arasında nasıl bir fark var? Bizim beynimizi geliştiriyor mu?
Çok çok doğru.
Düşüncelerimizi öldürüyor mu? Ne diyeceksiniz bununla ilgili?
Şimdi ben burada özellikle gençlere bu bayramüstü, bayram arefesinde gençlere, özellikle gençler için birkaç mesaj vermek istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii bu arada anne babalar için de mesaj vermek istiyorum.
Hı hı.
Yazarak çalışmak çok önemlidir. Çünkü parmakların da hafızası var. Beynin hafızası olduğu gibi parmakların da hafızası var.
Hı hı.
Ben kalemi bir yerde unutursam kalem üzülür. Kalemin de ruhu vardır, vicdanı vardır, canı vardır. Onun için kağıdın da ruhu vardır, hafızası vardır, parmaklarının hafızası vardır. Özellikle unutmamak için öğrenin, öğrenin,
Evet.
öğretin, anlayın ve bilin. Bakın dört şey söylüyorum. Öğrenmek başka şeydir. Bilmek başka şeydir. Anlatmak ve yazmak başka şeydir. Anlamak başka şeydir. Bakın bilirsin, bir şeyi öğrenirsin ama onu tam bilemeyebilirsin. Bilirsin, tam anlamayabilirsin. Onun için yazmak lazım. Yaz, oku, yaz, anlat, öğret. Ancak o zaman unutmazsın. Peki ne farkı vardır?
Ya duyuların hepsine hitap etmek gibi.
Hepsine hitap. Mesela şöyle düşünün.
Hı hı. Hı hı.
Mesela anlamaktan kastın nedir? Eğer siz en zor bir hadiseyi 12-13 yaşındaki bir çocuğa anlatabiliyorsanız, ona öğretebiliyorsanız o olayı, siz bu işi anlamışsınız demektir. Zaten İslam aleminin en büyük problemi de Kur'an'ı anlamamaklarını kaynaklanıyor. Şimdi mesela ben beyin cerrahıyım. Bir beyin ameliyatını, ben mikronörovasküler cerrahım, bir anevrizma, bir damar baloncuğu ameliyatını ben bir 12-13 yaşındaki bir çocuğa anlatabiliyorsam onu anlamışım demektir. Bilmek başka şey, anlamak başka şey, öğretmek başka şey, bilmek başka şey. Anlamak. Esas problem anlamakta. Anlamakta problem var. Biz Kur'an'ı anlamıyoruz. Okuduğumuzu anlamıyoruz. İzafiyet, ben 4 gün önce izafiyet teorisini tekrar okudum.
Hı hı.
Tekrar anlamaya çalıştım. Yani bilimin de ruhu vardır. Kalemin de ruhu vardır. Eğer siz onlara kötü davranırsanız size sırtını döner. Kalemin, kitabın, hatta enstrüman, bildiğim kadarıyla siz neyzensiniz, ne üflüyorsunuz?
Ne üflüyorum? Evet.
Bütün sazların da ruhu vardır, canı vardır. Bir sazı, bir udu, bir neyi, bir tamburu, bir kemanı bir tarafa koyar da bir müddet yanına uğramazsanız o size küser. Yani o icabında nemlenir, rütubetlenir, içerisinde toz toplar ve size küserse, sırtını dönerse biraz da size bir daha kolay kolay yüzünü dönmeyebilir.